Yepyeni bir Anti-Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Logbait destesinin %64 kazandırma oranı var ve tüm desteler arasında bu sezon en çok maç kazandıran deste bu deste olmuş. Bu yüzden biz de bu desteği test edeceğiz. Zaten biliyorsunuz top evrimi gelecek yakın zamanda. Top evrimi geldikten sonra bu destelerin hepsi tarihe karışır diye düşünüyorum. Yani anlayacağınız destenin böyle çok güçlü olduğu son anlar diyebiliriz. Doğrudan ilk rakibimizi bulalım. Tamam, ilk rakibimizi bulduk. Leopold diye bir oyuncu geldi. Şöyle bol şans diyerek başlayalım. Fıçıyı hızlı hızlı döndürebiliriz. Adam Düşes Kule Birliği tercih ediyor. Biz de maalesef Topçu Kule Birliği tercih ediyoruz. Çünkü destenin orijinali buydu. Ben de orijinalini bozmak istemedim açıkçası. Yalnız böyle sen biraz ibnelik var sende gibi. Evet, biraz ibnelik. Şu şifacıyı da çekmemiz lazım. Bir Goblinstein bırakalım. Özellik bence basmayalım ya. Evet, özellik basmayalım. Topçu Kule Birliği biraz azim et. Hadi bakalım. Biraz azim, gayret. Tamam, şimdi bir özellik basalım. Kalenin şeyi bitti. Anladınız siz. Enerjisi bitti. Girelim. Tamam, güzel. O fişeği yedirdik bence. Evet, bir de bunun dönüşü olacak. Topu şöyle yakın koysak zıplamaz. İpnelik yapma yalnız, o dilini içeri sokarım ben senin. Heh. Muhafızlarla da savunabiliriz ya. Muhafızlarla savunup sonrasında bir hata çıkalım. Şöyle 4 tanesi bu tarafa gelecek zaten. Düşes Kule Birliği onu kurtaramaz bence burada. Evet, bir özellik basacak gariban gibi. Tamam, şöyle bir topumuzu bırakalım. Sol taraftan da güzel hasar verdik. Goblin çetesiyle girelim. Bu tarafa da karşılık verirse güzel bir atak çeviremez buradan. Bravo diyelim. Yani o elektro ejderhayı attı ya. Atmak zorunda bıraktık onu zaten ama atması büyük bir hata. Bu desteğe karşı evrimli elektro ejderhayı çok güzel çalıştırabilirdi. Efsane bir savunma yaptık bu arada. Sanki desteği yıllardır oynuyor gibi. Şimdi Goblinstein'ına çıkmayalım. Onun yerine köprüden bir Dart Goblin'i bilerek basıyorum. Pasif hasarlar verelim. Çünkü ağır bir atakta evrimli Mega Şövalye atacak. Tamam, Goblinstein'ı basalım o zaman. Top arabası mı bassak muhafızlar mı diye düşünüyorum ama sanki muhafızlar daha iyi değil mi? Ölmeden yetiştiririz. Bir çarpma atsa mahvolduk şu an. Evet, neyse, özellik iksiri iade etmedi. Tamam, sıkıntı yok bu arada. Şöyle iki taraflı bir girelim biz. Sağ tarafı alırız diye tahmin ediyorum. Mega'yı hangi tarafa atacak? Bence yine hatalı bir tercih Mega'yı bu tarafa atması ama neyse. Salak salak emojiler atmaya gelince adam çok başarılı ama oynamaya gelince hiç. Şöyle bir deneyelim şansımızı tekrardan. 3 tacımızı çekelim. Az önce emoji atıyordum. Top. Ne oldu? Top. Bu arada arkadaşlar bu destede top arabası acayip iş yapıyor. Haberiniz olsun. Bence kullanabilirsiniz. En son bir güçlendirme almıştı. Ondan sonra nerf yemedi. Çünkü o kadar da fazla bir kullanım oranı olmadı. Ama şu an bence 5 iksirlik kartlar arasında en iyi çalışan kart top arabası olabilir. Tamam, ilk maçımızı çok güzel hallettik. Şimdi ikinci rakibimizi de bulalım.
General Issimo geldi karşımıza. Bol şans diyelim. Biraz iddialı bir ismi var gibi. Adam da Topçu Kule Birliği kullanıyor. Bu benim için daha iyi. Aynı desteği oynuyor olabilir miyiz acaba? Doğrudan köprüden dart falan bastı, ne bileyim. Belki de aynı desteği oynuyoruzdur. Evet galiba. Şimdi aynı desteği oynuyorsak bunda oklar vardır. Birazcık şöyle arkaya atalım Goblin fıçısını. Belki şaşırır. Şöyle bir top. Yapma be, kasırga hiç hoş olmadı bu yalnız. Şu taraftan onu zorlasam mı diyeceğim de tutar artık orayı. Tamam, fena değil ya. Bir ana kuleyi açmakla sıkıntı çıkmaz diye ben düşünüyorum. Özellik basmazsa burada problem olmayacaktır. Tamam, bir girmeyi deneyelim mi şöyle top arabası artı Goblin çetesiyle. Bunu çok yapıyorlardı küreselde. Demek ki işe yarıyor. Yapma be, sende elektro var mı? Evrimli elektro ejderha kullanıyor belli ki. Güzel aslında, top güzel çalıştı orada. Evet, orada çok güzel vurdu. Supercell ekibini tebrik ediyorum. Şöyle bir Dart Goblin'i bırakalım. Bunu hızlı eritsin. Yani tamam, şundan hasar yeriz biraz. Ama bir tane vurabildi sadece. Çok iyi. Bence bu maçı da rahat bir şekilde alacağız ya. Ama evrimli elektro ejderhaya dikkat etmemiz gerekiyor. Onunla beraber güzel bir atak tutturamasın bize karşı. Yani 95 can kaldı. Savunma yapmaması daha mantıklı. Maçı bıraktın mı lan? Bir Goblin çetesiyle arkadan çıkıyorum ama yok, bırakır mı? Oynamak istiyor adam ya, ne yapalım. Oynasın. Şimdi evrimli muhafız falan denemeyelim hiç. Bir evrimli elektro ejderha ile beraber maçı çevirme şansı zaten var. Şöyle topu kuralım. İkinciye çevirelim ondan sonra. Pekka'sı evrimli değil. Bu atakta beni yakalama ihtimali çok zayıf. Tamam, şöyle bir Goblin çetesi atalım. Onun özelliği oradan gelmez ama biz bunu erken eritiriz. Güzel. Tam istediğim gibi oldu. Şimdi bir savunma yapmayalım ya. Zaten onun önüne bir şey. Gerçi yetişirmiş atsaydık. Bir Dart Goblin'i önden çıkalım. Şöyle bir oklar arkadaki elemana da gelsin. Çok iyi. <laughs> Efsane bir savunma yaptık. Gerçekten bu arada ilk defa bir deste çok hoşuma gitti. Bunu bu sezon oynayabiliriz. Şöyle ne var ne yok basalım. Bir Goblin fıçısı. Evrimli olmasa burada çok işime yaramayacak ama gerçi sağlı sollu gidiyoruz işte. Neyse, agresif bir atakta bizi yakalama şansı var evrimli elektro ejderha ile. Gerçi evrimli elektro ejderhayı yeni elinden çıkardı ama normal elektro ejderha ile de yakalaması çok zor. Tek şansımız işte Goblinstein olması. Şöyle bir oklar bıraksak sadece peki. Bir Goblin çetesi şöyle birazcık arkaya doğru. Vurmaz o. Güzel. Ne var ne yok giriyorum. Özellik keşke bassaydım. Pekka falan tekrar çevirdi dedim ama adam da atmayı tercih etmedi. Olsun. İkinci tacı alamasak da en azından güzel. Evet, aldık. Ucu ucuna onu da aldık. İyi oyun diyelim. Bu arada Elektro Ejderha'nın kullanım oranının çok yüksek olmasının sebebi arkadaşlar, gerizekalı Supercell ekibinin evrimli Elektro Ejderha'nın çok fazla böyle güçlü olduğunu fark edip de hala bir nerf atmamasından dolayı kaynaklanıyor. Adamlar hiçbir şeyin farkında değiller yani. Farkındaysanız diğer evrimler evrimli Elektro Ejderha'ya göre çok basit kaldı ama oyunu asıl yapanlar, asıl böyle kodlamasına kadar yapan Supercell ekibi bunu fark edemiyor. Yapacak bir şey yok. Adamların işte fıtratında eziklik var. Bir Goblin çetesi atalım sağ taraftan.
Dediğim gibi bu desteği oynamamın artık en büyük sebebi şu. Top evrimi geldiği zaman biliyorsunuz 7-8 tane yere alev topu atıyor. Aynı anda hatta itirme gücü bile var. Artık Logbait destelerinin ben tamamen metadan kalkacağını düşünüyorum bir süreliğine. Bir Dart Goblin'i artı oklar yapmayacağım. Ne kadar hasar vuracağını bilmiyorum ama tamam ya. İyi ki de yapmamışız. Bir top bırakalım. Sağ taraftan özellik basılabilirmiş ama muhafızlar atacağını nereden tahmin edecektik? Özellikle sonradan yetişmezdi zaten herhalde. Şimdi şöyle arkalı bir oklar atacağım. Arkadaki de hasar yesin. Çok güzel oldu o oklar ya. Tam özelliği umarım erken basmaz. Şunu eritebilirsem hızlıca süper olacak. Çok güzel. Dediğim gibi desteğe bayıldım bu arada. İlk defa bir desteği oynarken böyle çok rahatım, sakinim. Maçı kazanacağımı falan böyle çok biliyorum yani. Tamam, biz de bir muhafızlar atalım. Evrimli muhafızları döndürelim. Bundan bir tanesi vuracak tabii. İki tane vurur rahat herhalde de bakalım. Evet, tam iki <laughs> tane vurdu. Şimdi Dart Goblin'ini erken basabilirim. Bir Dart Goblin'i. Çünkü Topçu Kule Birliği olduğu için bunu yakınlaştırmak istemiyorum fazla. Dart Goblin'i biraz yaşa aslan evladım. Sen işte busun. Senin o atışlarına kurban. Tamam, bir top bırakalım. Destemiz hızlı zaten. Sıkıntı olmaz. Bir tane vur oradan. Çok güzel. Çok güzel. Tam istediğimiz gibi. Bir top arabasıyla şunları çekelim yoksa gelmeyecekler. Adam iki taraflı bir atak yapar diye de ben düşünüyordum. Hiç alakası yok. Hiç denemedi bile öyle bir şey. Çok garip. Evrimli Goblin fıçımız dönsün. Bir Goblin fıçısı atalım. Okları var. Okların olmasa bir tık sıkıntı. Ama olsun. Sadece okları varsa hiç problem yok. Top arabasına baksanız ya, efsane bir kart ya. Hani karşımda olunca çok sinir oluyordum. Ben Pekka oynadığım zamanlar bu deste acayip anti Pekka'ya. Yani en iyi Pekka'cı bile karşımıza gelse bu desteğiyle tecrübeli olmamamıza rağmen bu destede yine de yeneriz yani, öyle söyleyeyim. Top arabası hala çalışmaya devam ediyor. Şu taraftan çıkacağım. Hatta iki taraftan çıksak nasıl olur acaba? Bu hata tutabileceğini pek düşünmüyorum ama bakalım. Özelliği tam kuleye geldiği zaman basalım. Top arabası sana güveniyorum. Oklar elinden çıkardığı için bir goblin çetesi burada. İki tarafı aynı anda alma fırsatımız bile var açıkçası. Neyse. Bir tarafı aldık. Diğer tarafın canını da bayağı azalttık. Topçu kule birliği biraz sen de vur bakalım. Hadi bakalım. Hı. Buna bir oklar at. Evet. Bunu hiç görmediniz. Bunu neyse ki görmediniz değil mi? Sıkıntı yok. Ben burayı almaya taktım kafayı ya. Bu hasar versin sıkıntı yok da. Bir goblin çetesi şöyle ikiye bölelim. Zaten savunmayı yapabilecekmişiz bu arada. İpneyi gördünüz mü? İkinci tacı vermeyince böyle şerefli bir oyuncu oldu herhalde. Amına koydumun ipnesi seni.
Bakın neden kızdığımı anlatayım yoksa anlamayabilirsiniz. Şimdi sezon başı olduğu için biliyorsunuz ki biz burada Royal Pass kasıyoruz. Adam da bakıyor ki biz Royal Pass almışız, ismimiz parlıyor. İkinci tacı sırf şerefsizlik olsun diye almıyor. Ben bu oyunu dalga geçe geçe oynadım az önce. Çünkü hem böyle rakip biraz enayi, böyle bir enayiliği var rakibin. Hem de eşleşme gayet güzel bu desteğiyle beraber. Adam diyor ki ikinci tacı verdiğim zaman bu diyor Royal Pass kasıyor. En azından Royal Pass kasamasın, bir taç eksik kalsın diyor. Sırf ipneliğine yani, sırf şerefsizliğine. Neyse arkadan bir muhafızlarla çıksak mı derken bir Dart Goblin'i, okları bu kadar basit kullanmayacağım. Yarasalar 1-2 vurur orada da yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi bir top arabası. Sağlam bir hata duruma göre gidebiliriz. Bir destesini anlayalım. Oo yapma. Arkadan bir Goblinstein'la çıkalım da onun önüne dev Goblin ve Pekka mı gelecek? Kıvılcımı yem etmez orada herhalde. Bir tane daha vur top arabası. Tamam, oklara ölüyor artık. Çok güzel. Çok iyi. Yoksa başıma bela olabilirdi. Hemen bir top. Şöyle bir Goblin fıçısı atalım. Güzel. Ya o tomruk da çok sıkıntı ya. Özelliği bilerek basmadım. Bir prense öldüremiyoruz çünkü orada. Tamam, şöyle bir Goblin çetesini ikiye bölelim. Yan kulede birazdan çalışır. Bir Dart Goblin'i. Çarpması varsa mahvedebilir bizi. Güzel, fena değil. Topu atmayacağım bunun için. Vursun bir tane. Ya yapacak bir şey yok. Burada topu harcarsak sonrasında da binici basacaktı. Tamam, topu şimdi atabiliriz. En azından bir tane de vurmasın. Destede hem top hem top arabası var ama yani böyle baktığınız zaman uyumsuz kartlar gibi gözüküyor ama çok iş yapıyor deste. Zaten bu zamana kadar aldığımız eşleşmeleri fark etmişsinizdir. Tamam, 10 iksir oldu. Biz arkadan muhafızlarla çıkalım. Evrimli muhafızlar işimize yarar ataklarda. Sürekli bu kıvılcımı basacak arkadaşlar. Bundan kaçış yok maalesef. İşte okları buraya harcar mı bilmiyorum. Bir goblin fıçısını arkaya doğru atıp bir fake atsak mı acaba? Bir denemekte fayda var. O büyücü attığı için okları atmaz artık. Tomruğu da varmış adamın zaten. Biz bir top arabasıyla çıkalım. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir savunmamızı yapalım. Çok iyi savunduk bence. Lan dur lan. Oh be. Son saniye. Tam çok iyi savunduk demiştim bir de yani. İnanıyordum iyi savunduğumuz orada. Özelliği basalım. Büyücü erken gebersin orada. Tamam, iyi. Şöyle iki taraflı bir atak yapsak.
Okları umarım evet harcar diyecektim, harcadı. Çok güzel ama Tomruğu var. Olsun, güzel girdik buradan. Bir Dart Goblin'i. Tomruğu elinden çıkardı da ben mi fark etmedim acaba? Tamam, 3 tacı oynayalım. Şöyle 3 taş emojimizi de atalım. Royal Pass'ten aldıydım. Zaten silahşör evrimi o kadar kötü ki sadece şu emojiyi aldığıma seviniyorum. En azından bir anlamı var, böyle bir farklı bir emoji yani. Tamam arkadaşlar, artık son maçımıza geçip videoyu bitireceğiz burada. Oo, Japon geldi <laughs> karşımıza. Şimdi şenlik var. Şimdi şenlik var. Bol şans diyerek. Ulan pardon ya, yanlışlıkla. Elimiz çarpıyor arada. Şöyle bol şans diyerek başlayalım. Bir fıçıyla beraber çıkıyorum burada. Alev topu. Oo, severim. İddialı bir Japon bu. Oynayacak karşımızda. Direnmeye çalışacak. Şimdi buz golemini eritelim. 2-6 destesi mi acaba? Evet, 2-6 destesi oynuyor. Muhafızlarla arkadan çıkalım. Tomruğunu da harcadı. Alev topunu da çevirir ama binici atsa da top basarız. Binici neden atabilir? Çünkü 7 iksir harcadık ya arkadan. Hani ona güvenerek ama adam mantıklı olanı yapıyor burada. Şimdi topla beraber çekecek. Şuradan bir Goblinstein. Şu taraftan da bir Dart Goblin. Tomruğu hala dönmedi. Bir iki kartı var. Bir kartı kaldı. Olan top attı, artık Tomruk'ta döndü. Evet. Olsun. Olsun. İlk atak için güzel bir deneme. Tamam, şuradan bir Goblin fıçısı atalım. Gerçi niye şaşırtma attık bilmiyorum. Adamın <laughs> tomruğu çıkmıştı elinden mi? Güzel. Gene de biraz vuracağız değil mi? Güzel güzel. Çok iyi. Beklediğime göre gayet iyi. 1x'te bizi kolay kolay yakalayamaz ama 2x'te falan belki bir şeyler deneyebilir. Dikkatli oynamamız lazım. Ama kötü bir eşleşme olduğunu düşünmüyorum. Şimdi eşleşmeleri de bilmiyorum. Böyle bir desteği ilk defa oynadığım için ama yine de iyi bir eşleşme gibi geliyor bana. Top arabasıyla çıksak arkadan silahşörünü harcattırırız ama sonrasında belki bir evrimli muhafız atağı. Bir top bırakalım. Savunmamızı yapalım orada. Ya 1x'te biz de adama bir şey yapamıyoruz. Destesi çok hızlı, bir de tam bir savunma destesi biliyorsunuz ki. Goblinstein'ı da atalım. Birazcık onu darlayalım burada. Şimdi alev topunu atmaz. Tomruğunu atar bence ama ilk özellik basalım. Çok güzel. Bir şansımız var mı dedim de yok. Güzel savundu. Ya biraz da vur be kardeşim sen de ama yani. Şimdi bir şaşırtmaçlı bir tomruk deneyelim. İlk önce bir Dart Goblin'i. O güzel bir hata geldi sonunda. Şuradan girelim. İki taraftan fıçı atıyorum. Birazcık kışkırtalım bunu. Bir oklar. Yanlış tarafa attı tomruğu da. Tahmin etmiştim oraya atacağını zaten, o yüzden böyle girdim. Bravo diyelim. İşte şimdi Japon'a zulmedeceğim. İşte Japon'a gerçek gücümüzü burada göstereceğiz. Goblinstein'i basalım ortadan. Artık 3 taca doğru gidelim. Oh! Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim için basit maçlar bunlar. Basit maçlar. Adam nihai şampiyona çıktı mı acaba? Onu merak ediyorum. Yani önceki sezonlarda çıkmış mı? Zaten adamın ilk alev topu tomruk kullanımlarına baktığım zaman dedim buna 3 taç çekelim diye de şimdi videoda söyleyip de eğer çekemezsek rezil olacağımız için beklemiştim. Güzel oldu. Arda arda çok sağlam maçlar kazandık. Desteği de beğendim bu arada. Bakalım. Evet, adam nihai şampiyona çıkabilmiş bu arada. O kadar kötü bir oyuncu da değilmiş ama. Ne bileyim, hayret, şaşırdım.
Bu arada flamasını gördünüz mü? Tam böyle eski tarz keşişler oluyor ya hani böyle düşünmekten bahseden böyle ikide bir suskunluk yemin eden gerizekalılar falan. Onun flamasını koymuş adam. Evet arkadaşlar, gerçekten tam istediğim gibi bir video bitirişi oldu benim için de. Deste bu kopyalamak istiyorsanız hızlıca kopyalayın. Çünkü top evrimi geldiği zaman bu desteler tamamen metadan kalkacak. Şimdi Topçu Kule Birliği'ne gelince Topçu Kule Birliği bence çok zayıf bir birlik ama bu destede çok iş yapıyor gördüğünüz gibi. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.